Bir sen söyle, bir de beni dinler misin be kardeş? Yıllar yılı aşk uğruna şaşkın nasıl yanıyorum. Yıllar yılı bu yollarda
Saygıdeğer müşterilerimiz.
Söyleyeyim mi?
Yağmur Kafe Restoran, Kuşadası Yağmur Kafe Restoran'da dönerler nasıl, hangi titizlikle hazırlanır? Bu videomuzda sizlere onu sergileyeceğim.
Ben döner profesörü Şef Mahmut olarak etleri seçerek alırım.
Döner var, dönercik var. Dönerin kralı var.
Etleri sizler için birer birer seçerek alırım.
Hazır döner var, el yapımı döner var. Döner ustamız, döner profesörümüz bakın kendi eliyle yapıyor.
Şahane bir özel sos hazırlarım.
Döner var, dönercik var. 26 yıl emeğin adı var.
Sosları etlere yediririm.
Et var, etçik var. Etin kralı var. Mahmut ustamız bu mesleğe önce Mardin'de başladı. Çok büyük ustaların eğitiminden geçti. Aradan 26 yıl geçti ve artık döner profesörlüğünü hak etti. Yağmur Kafe Restoran'da yeniden görev aldı.
hayatımı harcamışım.
Mahmut Şef dediğin zaman aklımıza dönerin profesörü gelir. Mahmut Usta dendiği zaman 26 yılın tecrübesi akla gelir. Döner işte böyle kesilir.
Ben Maria Gürcistan'dan.
Evet,
Harika, çok güzel, güzel. Harika.
Ben Manana, Gürcistan'ın prensesi.
Aşk prensesi.
Aşk prensesi. Aa, harika, böyle döner ben hiçbir yerde yemedim.
Yemekler masamıza yağmur gibi gelmiştir. Leziz ve lezzetlidir. Teşekkür ederim. Aradığımız yeri bulduk.
Ben titiz bir insanım ama yemekleri aradığım gibi titiz ve özenli bir yer buldum.
Hangimiz bu kaçağız biz usanmadan sabahı bulacağız. Ben usanmam, ben bıkmam, ben onsuz yaşayamam. Ben her gece gizli gizli ağlamazsam uyuyamam. Ben her gece sessiz sessiz ağlamazsam uyuyamam.